Fatih Altaylı.
Evet.
Kendisine soruyor. Okuyacağım size şimdi burada. Fatih Altaylı Gülen'e, siz neo İslamcılık, size neo İslamcı, İslamik mason diyebilir miyiz diye sorduğunu, Gülen'in de masonluk kötü bir şey değildir, tabii ki diyebilirsiniz. Sitesine girsin görsünler. Burada bir şey daha söyleyeyim sana. O vesikayı ver bana bak. Buradaki sponsorların kahir ekseriyeti Yahudi.
Londra'daki büronun sponsorları diyorsunuz.
Ama burada bir Quaker'lar var. Bu Quaker sponsorlardan birisi. Zaten alametlerinden bunların Yahudi olduğu belli. Bu Quaker kim? Bu Quaker aynen Gülen'in İslamiyet'e karşı yaptığı gibi bir tahrif hareketini İngiltere'de başlatmış olan William Pence adında bir general çocuğu. O da mektepler açmış. Mekteplerde Hristiyanlığı tahrif ediyor. Bu tespit edilince Amerika'ya kaçmış. Pensilvanya'da neden Fethullah oturuyor? Pensilvanya o zaman bomboş. Bu orada büyük bir malikane alıyor ve Pensilvanya'yı bu başlatıyor. Bu da Grek hayranı, Yunanca Pensilvanya kardeşlerin birliği demek. Oranın adını da bu William Pence koymuştur. William Pence de mektepler yoluyla Hristiyanlığı tahrif eden bir hareketin lideridir. Anlamak isteyenler internette onun hakkında da bilgi alabilirler. Yahudi çoğu sponsorların. Zaten şimdi gazetelerde de görülüyor, ortaya çıktı bir sürü. Siz demin dediniz ki Bülent Bey'e şefaat edeceğim dedi. Sade o değil ki, bak ben buraya koydum. Bülent Bey'in arkasından şiir yazmış. Bülent Bey'i uğurlarken.
Evet.
Bu Bülent ne kadar büyük bir Müslümanmış ki bir hoca onun cenazesinin arkasından şiirle mersiye yazıyor mı diyeceğiz? Yoksa millet bilmiyor mu Ecevit'in kim olduğunu?